Selamun aleyküm herkese. Bayramın birinci günü. Kısa bir bayram mesajı ama farklı bir bayram mesajıyla huzurlarınızda olmak istiyorum. İmam Efendi'yi dinledim bayram vaazında. İnnemel müminune ihvetün ayetini okudu. Bu ayeti dinlemek tabi zihnimde pek çok şeyler çağrıştırdı. Hocayı dinlerken ve dinledikten sonra şu an birinci gün saat 2'yi 10 geçiyor. Bu saate kadar zihnim meşgul oldu epeyce. Kısaca bazı dersleri ifade etmeye çalıştım ama en temelde ne var? <clears throat> En temelde şu var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bayram günü geldiğinde tabii ki bayramlar neşe, sevinç, huzur, mutluluk günleri eyvallah. Ama bununla birlikte kitaplarda Peygamberimizin bir özelliğinden bahsedilir. Hüzün peygamberiydi denilir. Zahiren tabii ki sevinç, mutluluk, kardeşleriyle, dostlarıyla, ashabıyla, ehli imanıyla bunları yaşarken bir yandan da hani bilgisayar ekranı açık olur çalışmaz ama arka plan devamlı çalışır. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz arka planda daima ümmetin meselelerini düşünen, bunu dert eden, bununla meşgul olan bir zat-ı muhteremdi. Biz de onun yolunda gitmeye çalışıyoruz tabii ki. Bizim için de biz de hüzün insanı olmaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim, onun sünnet-i seniyesine uymaya, iktida etmeye çalışarak. Şimdi Hoca Efendi kardeşlik dersini okudu. Zihnim film şeridi gibi şöyle uzunca bir dolaştı. İnnemel müminune ihvetun amenna. Her bayram verilen mesajlar belli. Amenna. Küsmeyelim birbirimize, sırtımızı dönmeyelim, birbirimizi ziyaret edelim işte vesaire vesaire. Biliyorsunuz hepsini. Ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler, büyük zatların sözleri filan. Ama uygulamada niçin kardeşlikle ilgili bir dünya sıkıntı ve problem yaşıyoruz? Yaşıyoruz. Yaşamıyorum diyen kendini kandırır. Yani ehli iman arasında niçin kardeşliğe zıt? Herkes biliyor. Müminler ancak kardeştir diyor. Yani sadece yalnızca kardeştir. Vurgu var ayet-i kerimede. İnnemel müminune ayetinde. Değerli Müslümanlar, ben sabah camiden geldim. Sabahın köründe bir tweet yazdım. Dedim ki kardeşlikle ilgili ayet, hadisleri, büyük zatların sözlerini tekrarlamak yetmiyor. Bunun altını ve içini doldurmamız gerekiyor. Yani şimdi şeytanı bize kötü göstermiştir Allah Celle Celaluhu Rabbim ama şeytana karşı korunma yollarını, hani bugün hijyen deniliyor ya bugün, mikroba karşı, virüse karşı korunma yolları bize öğretilmiştir. Kardeşlik noktasında kardeşliğe zarar veren bütün arızaları çok ayrıntılı bir şekilde bizim bilmemiz, okumamız, öğrenmemiz yetmiyor. Devamlı surette hatırlamamız gerek. Yani şeytan devamlı bizimle uğraşıyorsa, nefis devamlı bizimle uğraşıyorsa biz de bu kardeşliğe zarar veren halleri çok iyi bilmemiz, kardeşliği destekleyici, pekiştirici dersleri de bol bol tekrar tekrar hatırlamamız gerek. Yani bu noktada ciddi sıkıntı yaşadığımızı düşünüyorum. İlk gençlik yıllarımda hadis-i şerifleri okurken, affedersiniz, özür dilerim.
Hadis-i şerifleri okurken bazı şeyler böyle biraz garibime giderdi. Hani tekrarlıyorum, ilk gençlik yıllarımız diyorum, 18'li 20'li yaşlar. <clears throat> Ya diyordum bu Peygamberimiz Aleyhisselam niye bu kadar bu konularda çok fazla anlatıyor? Hani ahlak, iyi ahlak, güzel ahlak, kötü ahlak. Bu biraz da ben şöyle düşünüyorum. Demek ki bizim safiyetimizmiş bu. Yani kendini iyi niyetli, halis muhlis bir adam olunca herkes ne olacak, kardeş olalım, birbirimizi kıskanmayalım, haset etmeyelim, münafıklık yapmayalım, riya etmeyelim, kimseye arkadan davranmayalım, yüzüne başka arkasına başka olmayalım, ikiyüzlülük yapmayalım. Bunlar yani fakat şu oldu. Şu an yaşım biraz ilerledi tabii, 55'i geçtik. Geçmişe doğru, buradan geriye doğru baktığım 30 yılımda bu kardeşlikle ilgili bizzat kendi yaşadıklarım ve gördüklerim müşahede ediyor hani büyük zatlar. Müşahede ve tecrübelerim çok korkunç boyutta. Müminler kardeştir mevzu hususunda çok korkunç, çok ağır, çok acı şeyler yaşadım ve gördüm. Olmayacak şeyler. Dolayısıyla kardeşlik konusunda oturup sadece sloganik bir şekilde ayetleri, hadisleri tekrarlamakla iş bitmiyor muhterem müminler. Yüzünüze geçiyor. Yani benim yüzüme adam geliyor, hoca ya, kocaman hoca. Hani sıfatları saymıyorum. Kardeşim, kardeşim diyor bana. Böyle içten gelerek, ha, coşarak. Yani görüntü tabii. Arka plana gidiyor. Ya ben bu arkadaşla kaç yıldır uğraşıyorum. Kimse bana destek vermiyor diyor. Bak gülüyorum. Gülünecek bir şey mi bu? Ya gülünç olan adamın hali ama aslında ağlanılacak çok ağır bir şey ya. Ya muhterem kardeşim, yüzümüze böyle konuşurken arka planda o hareket nedir? Bu nedir? Bu direkt münafıklıktır, hıyanettir, hainliktir değil mi? Şimdi okuyayım mı? Bunlarla ilgili hadisleri okurum, kaydım uzar gider. Ondan sonra hocam biraz konuşmayı kısalt demeye başlar insanlar. Gerçi benim takipçilerim hep sıkı takipçi. Hocam daha uzun konuş diyorlar. Allah razı olsun. Ayrı konu. Yani muhteremler, bir zamanlar beni hocam tuttu. Malezya, Endonezya'ya gönderdi ya. Malezya, Endonezya'ya biz 2 haftalık konferanslar vermeye gittik. 2 tane yanımızda yeşil takkeli, beyaz sarıklı arkadaş. Ama çok özür dilerim. Çakal ya. Çakal ya. Gittiğimiz gün başladılar. Döndüğümüz güne kadar 2 hafta boyunca ikisi omuz omuza verdi. Beni taciz ettiler. Dönüşte buraya tuttular. Çok alçak bir iftirayla döndüler ya. Ya evladım, biz 12.000 kilometre öteye Malezya'ya niye gittik? Oğlum niye gittik ya? Ha? Allah anlatmaya, iman hakikatlerini anlatmaya gittik ya. İman hakikatlerini anlatmaya gittik. Orada bunlar tabii taciz, taciz, taciz. En son taciz kelimesi bugünkü hani sokaktaki yanlış anlamıyla anlamayın. Yani rahatsız etme, huzursuz etme adamı anlamını.
Oradan ağzımdan bir lafı kaptılar, cımbızla çektiler, tersine çevirdiler, aktardılar. Buraya geldiler. Hocam Sadık abi böyle diyor. Dünyanın en namussuz iftirasıyla döndük. Bak tekrarlıyorum. Dünyanın 12.000 kilometre ucuna biz iman hakikatleri dedim artık Allah, peygamber, kitap, ahiret aklınıza ne geliyorsa iman ve hayat dersleri anlatmaya gittik. Arkadaşlar bize 2 hafta orada operasyon çevirdi. Dönüşte buraya namussuz bir iftira ulaştırdı. Soruyorum falanca sen mi söyledin? Yok abi diyor. Ötekine sen mi dedim? Yok abi diyor. Ulan oğlum siz demediyseniz nereden geldi bu? Ya acı bayram günü değil mi? Ben zaten farklı bir mesaj olarak konuşurum diye düşündüm. Dedim bugün oturayım bir tersinden şırınga yapayım. Çünkü her bayram vaazı eden başka konuşuyor. Böyle konuşan bayram vaazı herhalde hiç duymamışsınızdır. Bu da benden olsun. Yani muhteremler hep dersleri hani normal anlat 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 etkisi olmayınca eskiler tersinden şırınga derlerdi. İğneyi hep bir tarafınızdan vura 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 artık orası bir başka bir hale gelince bu sefer öte taraftan <laughs> vuruyorlar. Buna tersinden şırınga diyorlardı. Ben de kasten tersinden şırınga üslupla konuşuyorum. Bugün geldiğimiz yerde herkes bir ahlak krizinden bahsediyor ya. Ehli iman için. Dehşet bir ahlak krizinden bahsediliyor ya. Ben Afrika'nın ortasına gitmişim, hayatımı vermişim, ailemi, dünyamı, her şeyimi terk etmişim. Orada yarı aç, yarı tok, gerçekten böyle yarı aç, yarı tok, karın tokluğuna perişan bir şekilde çalışırken benim ağzının içine baktığım, her türlü teslim olduğum, abi dediğim bir sarıklı sonradan farkı yıllarca benim ayağımı nasıl kaydırırım buna çalışıyor ya adam. Abi senin işin yok mu ya? Kendisine 10 bin dolar maaş verin gitmez Afrika'ya. Gitmez. Çoluğunu çocuğunu götüremez. Götürmez demiyorum. Karısı gitmez, çocukları gitmez vesaire. E tamam ben oradayım, bir şey yapıyorum ya. Ya sen uğraşmak için bula bula bir hocayı mı buluyorsun ya? Geçen sosyal medyada paylaştım. Sonra baktım birkaç tane densiz, bizim mahallenin böyle saf tipleri vardır. Bir zamanlar bir yetkili beni Sadık Tanrıkulu'nu camilerde vaaz etmekten 6,5 sene engelledi ya. Ya hayırdır hocam? Git bir ateistle ilgilen, bir deistle ilgilen, bir Hristiyana İslam'ı anlat, bir Yahudi'ye İslam'ı anlat. Zaten hani şunu da diyemeyeceğim. İngilizce öğren git dünyaya Müslümanlık anlat filan zaten diyemem. Git Çinli'ye, Budist'e, Rus'a İslam'ı anlat diyemem zaten. Sizde o çap da yok, o kafa da yok. Ama Müslümanla niye uğraşıyorsunuz ya? Ya siz Müslümanla niye uğraşıyorsunuz arkadaşlar?
Bir dava adamıyla uğraşmak çok daha ağırdır. Allah katında hesabı ağırdır. Ne bileyim maliyeti ağırdır ya. Geçen oturdum hesapladım. 6,5 yıl dedim ya. Ben günde değil ayda bir defa vaaz etsem senede 12 vaaz yapar dedim. 6,5 ayda 70 civarında vaaz yapar ya. En azını hesaplıyorum. En az. 2 haftada bir dediğinizde bu 150 tane vaaz eder ya. Siz binlerce mümini bir hocanın anlatacağı iman hakikatlerinden mahrum bırakmayı hangi motivasyonla yapıyorsunuz ya? Sizi yönlendiren ne, sevk eden ne ya? Bunu Allah için mi yapıyorsunuz? Hani innemel müminune ihvetun. Bir hocayla uğraşırken, bir dava adamının sırtına hançer saplarken, ayağına çelme takarken, paçasından tutup aşağı çekerken, bir hocayı, bir dava adamını durdurmak, engellemek, perişan etmek için çalışıp çabalarken siz hangi motivasyonla hareket ediyorsunuz ya? Allah namına mı, şeytan namına mı ya? Sizi yönlendiren nedir ya? Sizin dinsizlere, kafirlere, zalimlere, hainlere, şunlara, bunlara 1 milyon çeşit iman, İslam, Müslüman düşmanına karşı bir savaşınız, bir mücadeleniz oldu mu ya? Üzülüyorum. Bakın bayram günü değil mi? Üzülüyorum ama bu dozajda konuşmak zorundayım. Lütfen dinleyin ve yayılmasına da yardım edin. Hani o şeyi söylemek zorundayım artık. Abone olun, işte bildirimleri açın, paylaşın. Rating meyting için değil, vallahi değil. Allah rızası için dersler herkese ulaşsın diye lütfen. Yani artık o normal yolla ders anlatmanın etkili olmadığını görüyorum. Diyorum ki bazen keşke Timurtaş Uçar ayağa kalksa da bu ehli imana gene bağıra, çağıra, ağır ağır konuşsa diyorum ya. Bin bir çeşit din, iman, İslam düşmanını bırakıp o tarafa bakmayıp da bütün mücadelesini, savaşını, kavgasını, cidalini, aklınıza ne geliyorsa, bütün dert tasa ve planını, programını, stratejisini Müslümanlara, ehli imana, özellikle hocalara ve dava adamlarına karşı harcayan Müslüman ya ne yaptığının farkında değil, ya ağır ahmak ya da ağır hain, bilerek veya bilmeyerek İslam'a ve Müslümanlara hıyanet ediyor. Yeter bu kadar. Bir yandan ekranda saate bakıyorum. Bu kadar yetsin. Şununla bitirebilirim. Lütfen Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin bir Uhuvvet Risalesi var. Hepimiz onu bizzat bana yazılıyor diye bir oturalım okuyalım ya. Ben bunu geçmişte çok yapardım. Herhangi bir arkadaşla arama birazcık böyle tatsızlık girdi. Otururdum. Bu uhuvveti bana diye okurdum. Çok istifade ettim bundan. Bu yolu da bir arkadaştan öğrendim. Yine Üstad 22. mektup mektubattan Uhuvvet Risalesi. Lütfen okuyun. Yine 20. ve 21. lemalar var. İhlas Risaleleri lütfen okuyalım.
Tabi bu risaleleri böyle o biçim ezberlemiş olduğu halde bu söylediğim tarz ağır hıyanetleri yapan insanlar var. Onların artık bir kısmının yılan mizaçlı olduğu kanaatine varıyorum. Ezberlemiş ya adam, ezberlemiş. İhlas Risalesi ezberlemiş, bütün mücadelesi kardeşlerine karşı, kendi cephesine karşı ya. Siz ezberleseniz ne olacak? Allah size hidayet etsin, ıslah etsin. Bu kadarla yetineyim. Bir zamanlar Üstad Bediüzzaman'dan okumuştum. Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerinin bir sözünü naklediyor. İhtilafu tefrika endişesi hatta kuşe-i kabrimde bir karar eyler beni diyor. Yani ihtilaf, tefrika, fitne, fesat olacağı endişesi beni mezarımda bile rahatsız bırakır diyor. Üstad Bediüzzaman bunu risalesine almış. Kur'an-ı Kerim'e bakın, baştan başa kardeşlik, kardeşlik, kardeşlik işte ve onu destekleyici pek çok dersler. Hadis-i şerifler öyle. Dolu, haddi hesabı yok. O zaman dersleri tekrar tekrar hatırlamak mecburiyetindeyiz. Burada söylüyorum, olumlu tarafını söyledim. Ehli imana bilinçli şekilde bu hıyanetleri yapanları ise Allah iflah etmez. Düşersiniz abi, burun üstü, kafa üstü, her türlü çakılırsınız. Bu dünyada sizi rezil rüsva eder. Neye göre söylüyorum? İslam tarihinde Nuh Aleyhisselam'dan beri sayalım. Dine, imana, İslam'a hizmet edenlere musallat olanların hepsinin başına her zaman belalar, musibetler gelmiştir. Bu sünnetullah'tır. Tekrarlıyorum. Dine, imana, İslam'a hizmet eden insanlara musallat olanlara, başta peygamberler olmak üzere aşağı doğru gelin. Din hizmetkarlarına engel olmaya, musallat olmaya çalışanlara Allah bu dünyada tokat verir, ahirette de azap verir. Ben böylelerine acımıyorum. Bildiğim her türlü bedduayı da yapıyorum. Rabbim size bize selamet versin. Nefis şerrinden, şeytan şerrinden, şeytanlaşmış insi şeytanların şerlerinden sizi bizi ehli imanı Rabbim muhafaza buyursun. O tip ahlaksızlara da Allah hidayet versin. Hidayetleri mümkün değilse Rabbim her türlü belalarını bu dünyada ve ahirette versin ve verecektir inşallah. Hüzünle konuştum, özür dilerim. Çünkü dediğim gibi geçen 30 yılımda yaşadığım olayları oturup kitabını yazsam var ya, 100.000 satar Türkiye'de, 100.000. Çok acı şeyler yaşıyoruz. Yani ben şunu söylüyorum, benim geçmiş videolarımı izlemişsinizdir. Bizler Allah için çalışan hocalar ve dava adamları olarak biz diyoruz ki bizimle dinsizler uğraşsın, imansızlar uğraşsın, kafirler, zalimler, şunlar bunlar uğraşsın ya. Niçin bizimle ehli iman uğraşır? Bunu anlayamıyorum, anlatamıyorum, açıklayamıyorum bunu. Siz de bunu Allah'a açıklayamayacaksınız, anlatamayacaksınız ya.
Yok mu ya hiç mücadele edeceğiniz kimse kalmadı, sıra hocalar ve dava adamları mı yahu? Allah'a havale ediyorum. Kendimi de benim gibi olanları da bu tür halleri yapanları da Rabbime havale ediyorum. Bayramınız mübarek olsun hüznümüzle birlikte. Rabbim dünyanın dört bir yanında sıkıntı çeken her türlü ama maddi manevi sıkıntı çeken bütün ehli imana her türlü yardım etsin. Rabbim bize İslam birliğini, ittihad-ı İslam'ı acilen ihsan eylesin. Bizim gerçek bayramımız odur. O olmadan bizim bayramlarımız hep hüzündür, hep acıdır, hep ızdıraptır. Zaten sömürgeciler bu yüzden bizi darmadağın etmiştir. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Dünyaya Rabbim huzur ihsan eylesin. Allah razı olsun. Selamun aleyküm. Hepinize büyüklerin hepsinin ellerinden öperim. Hepinize güzel duygularımı iletirim. Rabbim kabul etsin. Hayırlı bayramlar olsun. Selamun aleyküm.